Merhaba, bugün 45 yaş üstü kadınlar için hem lezzetli hem de sağlıklı atıştırmalık tariflerinden bahsedeceğim. Sağlıklı yaş almak için beslenme büyük bir etken. Peki, mutfakta uzun saatler harcamadan pratik şekilde hazırlayabileceğiniz atıştırmalıklar nelerdir? Gelin, hepimizin mutfağında bulunan malzemelerle kolayca hazırlayabileceğimiz bu tarifleri keşfedelim. İlk olarak yoğurtlu tahin dip. Bir kase yoğurda bir kaşık tahin, biraz limon suyu ve bir tutam sarımsak tozu ekleyin. Taze sebze dilimlerini bu lezzetli dip sosuyla tüketebilirsiniz. İkinci tarifimiz haşlanmış yumurta ve avokado topları. Bir haşlanmış yumurtayı rendeleyin ve avokadoyla karıştırın. Üzerine limon suyu, tuz, karabiber ekleyip küçük toplar yapın. Çiğ badem kırıklarıyla kaplayarak servis edebilirsiniz. Üçüncü tarif baharatlı nohut kavurması. Konserve nohutları süzün ve kağıt havluyla kurulayın. Zeytinyağı, kırmızı biber, kimyon ve sarımsak tozuyla harmanlayın. Ardından fırında çıtır hale getirin. Dördüncü önerim ballı cevizli lor peyniri. Lor peynirinin üzerine bal gezdirin. Ceviz kırıkları ve tarçın ekleyerek tatlı bir atıştırmalık oluşturabilirsiniz. Son olarak zeytinyağlı yulaf krakerleri. Yulafı zeytinyağı, az tuz ve sevdiğiniz baharatlarla karıştırın. Fırın tepsisine ince bir tabaka halinde yayıp kızarana kadar pişirin. İşte bu kadar. Bu tarifler hem kolay hem de sağlıklı alternatifler sunuyor. Daha fazlası için takipte kalın.